Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugünün ikinci videosunu çekiyoruz. Yanımda yine Yağızcan var ve bu sefer BA Parkur Ninja oynuyoruz.
Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Nasılsın?
Allah.
Biraz sohbet edelim, konuşalım, hep oyun oyun oyun.
Aynen ya. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Bu arada bir espri yapacağım.
Yap kardeşim.
Kardeşim, bir gün bir adam makarna her gün makarna yiyormuş. Her yemek, her öğün, her gün makarna yiyormuş. Sonra bir gün kapı çalmış. Kim gelmiş biliyor musun?
Makarnacı usta mı?
Hayır.
Kim gelmiş?
Makarnacı usta ne ya? Kardeşim gına gelmiş, gına, her gün makarna yenir mi demiş.
Çok mantıklı bir şeydi.
Bir espri daha yapacağım.
Espri kısa olur, sen bildiğin şey anlattın ya.
Kardeşim, domatesleri güneşe niye koyarlar?
Doğum günü olsun diye.
Hayır.
Ne olsun diye koyarlar.
Ne için mesela, niye kırmızı, niye domatesleri kırmızı?
Bilmiyorum. Neden kırmızı?
Ne için güneşe koyuyorlar domatesleri?
Bilmem ki. Kızarsınlar diye galiba.
Kardeşim niye kızayım ya? Sen beni çok yanlış tanımışsın.
Oo, çok güzel espriydi bu. Aa, kanyon.
Bu arada arkadaşlar size bir tane daha laf söyleyeceğim. Bir tane daha şey söyleyeceğim. Eğer birisi sizin boynuzla dalga geçerse deyin ki nokta da küçüktür ama cümleyi bitir.
Allah. Birini vurdum. Ben de öldüm. One kill.
Kusura bakmayın, az önce bir sesimi kapatmam lazımdı.
Aynen. Fa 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 fa. Ninja yıldızı.
Havada ya.
Ninja. Allah, bana bir toz bulut attı ve kesti beni.
Kardeşim nerede? Döveceğim onu, döveceğim onu.
5.5'lik adam.
5.5 mi?
Evet.
Bu arada bugünün sorusu ne olsun Doruk?
Gel gel Allah.
Ha, tamam. Arkadaşlar hiç hayatınızda canlı canlı bir kılıç gördünüz mü? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ben görmedim.
Kılıç mı?
Evet, kılıç kılıç.
Ha, ben de görmedim kardeşim.
Ha, sen bir kere ama okulda bu gerçek kılıç sayılır mı bilmiyorum ama sen bir kere okulda folklordeyken beline kılıç takmıştın.
Aynen arkadaşlar, ben folklordayken kılıç takmıştım ama o oyuncaktı kardeşim.
Aynen, o gerçek değil.
Yani oyuncak dediğim maket kılıçtı.
Aynen. Doruk da canlı derslerde sürekli elinde zülfikar.
<laughs>
İki tane hem de. Neyse arkadaşlar ben kılıçla şimdi herkesi dövmeye çalışıyorum.
Zaten artık haftada bir gün canlı ders yapıyoruz. İki gün okul var.
Yo, adamların kafam kadar kılıcı var ya.
Ya bir gelsin artık biri benimle savaşsın ya.
Yok, kafamın da iki katı.
Oo adama bak, ben savaşmam onunla ya. Git. Gel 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 gel, gücün var mı? Gel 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 gel. Allah ya, canını çok az ya.
Tabii ki düşmeyeceğim arkadaşlar. Düşeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Kardeşim canını çok aza indirdim ama fafa diye dönerek.
Duvarlardan çıkıyorum. Kardeşim yalnız şu çok iyi olmuş. Duvarlardan zıplama tuşuna basa basa çıkabiliyorsun. Çok iyi olmuş.
Aynen kardeşim, o güzel oldu ya.
Yani mesela yandan dışarı çıkarken böyle alttan olamaz diye düşerken bir anda böyle.
Bu arada arkadaşlar aklımda bir sürü, yani bir aradır bunu çekme, yani bu modu çekme, mod diyorum ya. Bu oyunu çekme şeyim vardı ama bugün çektik.
Aynen. Çok oynuyordu Doruk bu oyunu. Ben de ondan giriyordum bakayım nasıl oyunmuş diye. Çok güzel gerçekten de.
Birilerini izleyelim bakalım şuradan ya. Çıkıyorum. Hemen şuraya çıkıyorum. Buradan da balkona. Buradan şuraya. <gasps> Düşeceğim. Allah, burada bir ninja var. Gel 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 ninja. Buradan şey atıyorum. Ama isabet ettirmek zor işte ya. Allah gelmiş ya.
Allah Allah, çıkıyorum çıkıyorum. Kardeşim ben insanları öldürmekten çok duvarlara tırmanıyorum ya. Spiderman gibi. Spiderman. Aa, bir tane kızı öldürdüm. Yes.
Yeah.
Şu kızı da öldüreceğim. Şu kızı da öldürdüm. Canım çok az yalnız kardeşim.
Gel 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 gel.
Canım çok az. Doldurmam lazım. Diğerlere çıkıyorum hemen. Kardeş selamünaleyküm.
Allah.
Öldürdüm. Aa kardeşim ben şu ana kadar
Selamun aleyküm, adım Azrail. Gel gel. Gel lan. Gücün varsa gel gel gel.
bir dakika şu ne? Aa kardeşim ben
Allah, toz bulutu attı.
şey fırlatıyorum, batarang.
Allah ya. Arkadaşlar bu arada toz bulutu size biri fırlatırsa sadece şey tuşuna basın. Ateş tuşuna basın. Gel lan. Gel gel gel. Korkmuyorum. Gel gel.
Batman'in katarangıyla ne katarangı ya, batarang.
Batman'in katanası mı var ya?
Katarang değil kardeşim. Yanlış söyledim. Kafam karıştı. Batarang, batarang. Hani atıyor ya filmde elinde şeyle.
Biri geliyor.
Hatta arkadaşlar bugün özel bir videoda iki soru soruyoruz.
Birini vurdum. Birini vurdum kardeşim. Birini vurdum. Birini vurdum.
Bu videoya özel bir iki soru soruyoruz. Arkadaşlar en sevdiğiniz süper kahraman hangisidir? Bunu yorumlara yazın.
Benim Batman.
Abi ben zaten kardeşim bu arada ben çok küçüklükten beridir Batman hayranıyım abi. Batman'e doyamıyorum.
Ben de.
Çok böyle sürekli Lego setlerini alıyorum eskiden.
Ama Spider-Man de güzel kardeşim.
Aynen o da güzel ama Batman daha iyi bence.
Bence de.
Arkadaşlar sürekli alıyordum. Sürekli alıyordum onun Lego setlerini alıyorum. Yapıyorum falan yani. Allah uçtum. Allah bismillah.
Allah ya.
Aa ormana geldik. Aa plaj var kardeşim, gel gidelim.
Kardeşim plajda
Kardeşim gel, su var burada. Gerçi bir kaşık suda yani. Nasıl yüzeceğiz?
bir kaşık suda yüzdüm. Çok havalı oldum.
Kardeşim zaten bir kaşık suda yüzebiliyorsan ya zeminde de yüzebiliyor olman lazım.
Aa, birini daha vuracaktım da kaçtı ya. Şu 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 Allah ya Allah ya. Bu ne ya?
Muhammed Ali gibiyim var ya. Kelebek gibi uçuyorum ormanı.
Tekrar devam ediyoruz.
Ama Muhammed Ali dövüşçü olduğu için Allah tamam beni öldürdüm.
Gel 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 gel. Şu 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 şu.
Canımı doldurmam lazım. Muhammed Ali canını dolduruyordu.
Allah'ım ya. 7.3'lük adam var.
Şu eskrimci bir tane ünlü eskrimci de bilmiyorum ki.
Aynen. Şuraya gidelim. Gel gel. Şu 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 şu. Birini daha kestim.
Ay şurada bir tane AFK çocuk var. Öldürdüm.
Kardeşim bir tane daha kestim birini.
Ah kardeşim bu arada AFK duranları hemen öldür.
Aynen kardeşim onları öldürdüm zaten ve şurada biri var. Onun yanına gidiyorum hemen.
Ben de öyle yapıyorum zaten. <laughs> Çok güzel oluyor.
Allah. Geldim geldim. Ama ben ya. Ben öldüm ya.
Aa şurada bir tane daha AFK duran kız var. Bunu da öldürdüm.
AFK duranları hemen. Hem sana puan da yükselttiriyorlar.
Aynen. Güzel. Aha havada öldürüyorum. Adamı havada öldürüyorum kızı.
Gel gel. Sen ne ayak? Öldürdüm.
Aa ikisini birden öldürdüm var ya, aynı anda ikisini öldürdüm.
Gel sen gel gel.
Şşt, sarı kapı çocuk.
Gel gel. Heh.
Sarı kapı. Sarı tenli çocuk.
Allah. New map geliyor.
Sarı çocuk. Gel buraya. Aha canı da zaten bir gıdım.
Allah. Piş.
Ya gel zaten dokunsam öleceksin ya.
Bu arada arkadaşlar böyle uçabilen yani böyle ninjalar gibi zıplayabilenler var ya çok güzel olur.
Zaten öleceksin.
Jungle.
Allah.
Sular var kardeşim gel gel şu.
Öldürdüm. Arkadan daldım herife.
Suda yüzelim kardeşim gel gel.
AFK duran herif.
Suda yüzelim gel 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 gel.
Allah be öldüm.
Gel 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 gel.
Kardeşim bir de şu batarang çok işe yarıyor.
Kedi adam gel. Kedi adamı kestim.
Batarangı kullan.
Kedi adamı kestim. Taşa taşa taşa. 2 kilim var şu an. Hayır. Hayır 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 hayır.
Bu arada Deadpool gibi arkamızda şey yapmaları çok iyi olmuş. Allah tamam. Öldürdüm. Öldürdüm. Bir tane daha çocuk öldürdüm. Ya öldürdüm ya o çocuğu ya. Neyse boşver.
Ya burada biri var.
Arkadaşlar bu video biraz uzun oluyor galiba.
Yok kardeşim daha 9 dakika.
Ha. Uzun videoları da severiz.
Aynen. Ama çok da uzun olursa kimse seyretmez.
Aynen.
Yani bazıları
Mesela benim zaten bir tane 30 dakikalık videom var, onun dışında yok.
kardeşim zaten 40 dakikalık videoları falan kimse seyretmiyor. Sıkılıyorlar çünkü yani sıkıcı oluyor. Ben de seyretmiyorum öyle.
Kardeşim bu arada hani virüs var ya hani.
Ne virüsü ya? Koronavirüsü mü diyorsun?
Korona aynen. Hayatımdan bir yıl alınmış gibi hissediyorum.
Bence de.
Abi bir yılı boşu boşuna geçirdik ya.
İnşallah geçer bu korona.
İnsanlar da sanki hiçbir şey olmamış gibi hala birbirlerine tövbe estağfurullah. Yani çok yakın, çok yakın duruyorlar yani.
Sakin şampiyon, sakin. Ya burada kız var. Bana saldırıyor. Allah ya, uzaktan uzaktan nasıl vuruyor ya?
Allah kahretsin. Aa, gel kız, zaten bir gram canım var. Gel, gel. Gel, gel, gel.
Gel gel sen de gel. Bir gram can olan. Gel gel.
Muhammed Ali'ye dayanabilecek misin bakalım? Al. Ya gelsene.
Gel gel. Gelsene gel gel gel.
Gelsene, bu kız gelmiyor ya.
Gelsene gel gel. Gelsene ya. Gelmiyor, kaçıyor adam ya. Allah.
Allah.
Çok az canım kaldı. Hemen.
Ya çocuğun benim elim koptu ya.
Şa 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 şa. Allah ya.
Yalnız kılıç sallaya sallaya elim koptu ya.
Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle Roblox videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Allah dur, kapatamıyorum ya.
Bitti mi?
Kardeşim daha kapatamıyorum, videoyu kapatamıyorum. <laughs> Mobizen